Evet. Çakallık Köyü İlkokulu'nun 1939 yılına ait okul fotoğrafı. Burada kimler yok ki? Evet. Bu fotoğrafta bulunan köyümüzden, Çakallık mahallemizden Zeki Ünver dayımızı konuşturuyorum. Evet. Dayı, bu resimde hangi köyün öğrencileri geliyordu Çakallık'a?
Kumköy'den başla.
Kadiriye, Dikmen, Gayaburnu, Aşağı Koçardak, Kumköy.
Kaç köy oldu? 5 köy mü?
Beş köy. Beş köyün okulu Çakallık.
Evet. Eskiden ulaşım nasıldı dayı? Ulaşım nasıl geliyorlardı oradan?
Hayır, ulaşım yok.
Mesela Kumköy daha uzak. Sel oluyor kışın.
Çocuklar yaya gelirdi kışın.
Yayan.
Yaya. O çamurun, suyun içinde çocuklar buraya gelirdi.
Biz böyle çocukları kastılar, çamurda suda baktık burada salmadık.
Hatta
Ha, burada kışın evlerde kaldı çocuklar.
Bilmem bizim buralarda kaldılar.
Hmm.
burada kalanlar olurdu.
Öyle.
Hasan Hanım orada.
Evet dayı, Çakallık İlkokul hangi tarihte yapıldı ve kim tarafından yapıldı?
1928'de Çakallık'a Atatürk'ün emriyle okul yapıldı. Muhtar Hasan Uysal. Çakallık muhtarı Hasan Uysal. Ha.
Evet. Atatürk'ün emriyle yapıldı bura Çakallık.
Atatürk emriyle 1928'de.
Kim yaptı okulu, usta kim o zamanlarda biliyor musun, hatırlayın mı?
Okulun ustası Yunanlı Filisto.
Yunanlı Fristo.
Ha.
Hmm. Tamam dayı.